Herkese merhabalar. Bugün sizlere intrauterin araçlar, yani diğer bilinen adıyla spirallerden bahsetmek istiyorum. Şimdi spiraller rahim içine yerleştirilen ve gebeliğin oluşumunu engelleyen küçük tıbbi araçlardır. Spiraller etkili, güvenli ve çoğu kadın tarafından iyi tolere edilen modern doğum kontrol yöntemlerinden bir tanesidir. Spiralin hem takılması hem de çıkarılması görece olarak oldukça kolay işlemlerdir. Muayenehane şartlarında eğitimli bir personel tarafından bu işlemler gerçekleştirilebilir. Spirallerin temel olarak iki tipi vardır. Bir tanesi bakırlı, yani klasik spiral, ikincisi ise hormonlu spirallerdir. Spirallerin kullanımına engel çok az durum vardır. Bilinenin aksine doğum yapmamış kadınlar, ergenler, işte düşük sonrası veya doğum sonrası erken dönemde spiral uygulanabilir. Ayrıca hormon tedavisi kullanımına uygun olmayan kronik ek hastalığı olan kadınlar ve acil durumlarda doğum kontrol yöntemi olarak da kullanılabilir. Spirallerin takılması için özel bir dönem yoktur. Gebeliğin olmadığının gösterildiği adetin herhangi bir döneminde takılabilir. Ancak adet döneminde, özellikle kanamanın yoğun olduğu dönemlerde rahim ağzının açılmasından dolayı işlemin uygulaması daha kolay ve daha az ağrılı olabilir. Tercihen adet döneminde uygulanması uygun olacaktır. İlaçlı spiraller, yani hormonlu spiraller doğum kontrol yöntemi olmanın yanı sıra anormal vajinal kanama, rahim içi kalınlaşma, polip, miyom, endometriozis gibi hastalıkların varlığı, anemi varlığında da takılarak kanamaları azaltır ve aynı zamanda tedavi edici etkinliği bulunan araçlardır. Spiral uygulanırken herhangi bir antibiyotik tedavisi önerilmemektedir. Basit bir ağrı kesici genellikle yeterli olmaktadır. Spiral takıldıktan sonra özellikle birkaç ay adet kanamalarının fazla olması ve ara kanamalar, düzensiz lekelenme şeklinde kanamalar görülebilir. Bu durum normaldir. Takıldıktan sonra ilk birkaç ayda enfeksiyon riski arttığından hijyen kurallarına dikkat edilmesi gerekmektedir. Spiral özellikle takıldıktan sonra birkaç ay ara kanama, düzensiz kanama, lekelenme şeklinde kanamalara sebep olabilir.
Bu durumda hastalarımız bir süre sonra vücut adapte olduktan sonra tolere edeceklerdir. Özellikle bakırlı spirallerin adet kanamalarını arttırma ihtimali vardır. Spiral takıldıktan sonra yine ilk birkaç ay enfeksiyon riski görece olarak yüksektir. Bu dönemde hijyen kurallarına uyulması önerilir. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.